Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrardan sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. 28 Temmuz Diyarbakır yarış programımıza tekrar size, pardon Temmuz dedim ya, 28 Haziran Cumartesi Diyarbakır yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, bazı zaman da karıştırıyoruz, kusura bakmayın sevgili dostlar. Evet, Diyarbakır'da 6 koşulu bir program bizleri bekliyor sevgili dostlar. Birinci koşu saatlerimiz 21'i gösterdiğinde handikap 14, 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kuma çıkacak 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ilk tercih edeceğim isim bir nolu Yalnız Baba diyeceğim, Burak Bektaş eşliğinde piste çıkacak. Diyarbakır'da yaptığı 1800 işi Burak Bektaş da 55 kiloyla start almıştı. Rahat bir yarış çıkarttı. Şimdi 63 kiloya çıkan bir isim ama bu kilo farkını da kaldıracağını ben düşünüyorum. Bir ilk tercihim oldu. İkinci atım 4 nolu Safkan Yağmur'un Rüyası olacak. Sonradan 6 nolu Safkan Kral Doğan Ferit Yardımcı'yla, 5 nolu Safkan Yaman Güzeli ve de 3 nolu Tuğkan Tay diyeceğiz. Necmi Altın eşliğinde 1, 4, 6, 5 ve 3 birinci koşu için sıralamam bu şekilde. Evet, geçelim ikinci koşuya. Beşli ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Şartlı 4, 3 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre kuma çıkıyor. 9 safkan yer alacak. 1 ile 6 nolu safkanlarımız ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya baktığım zaman 1 ve burada 7 nolu safkanın bu grupta birazcık tempoyu hızlandıracak gibi görünen isimler var sevgili dostlar. Yani burada ben 2 nolu Anadolu Prensi Burak Bektaş'la, yani baktığım zaman Diyarbakır'da hem 1200'ü hem 2000'i müthiş koşular çıkartıp kazandı. Son koşusu 1250, yani birazcık grup yani aslında uygun gibiydi de beklentinin altında koştu diyelim. Üçüncü olarak ayrıldı. Yarın iyi koşmasını bekliyorum. 2 nolu safkan ilk tercihim. Yanına bir isim önereceğim. O da yaptığı üst üste 5 yarışında arka arka ikincilikler hanesine yazdı Şanlıurfa, Diyarbakır koşularında sevgili dostlar. 1800'de, 2000'de, 1800-2000 Şanlıurfa'da Ferit Yardımcılarıyla iyi uyum içerisinde olan 4 nolu safkan'da yeterli olacağını düşünüyorum. 2 ve 4 buradaki sıralamam, hatta ikili bahis içinde önereceğim. 2 ve 4 arasında geçmesini beklediğim bir koşu. 2 ve 4 olarak da ikilimizi de alabiliriz sevgili dostlar. Evet, geçelim bir diğer koşu. 3. koşu handikap 14. 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum, 8 safkan yer alıyor. 6 ve 8 nolu safkanlar ekürü. Dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada ilk tercihim 3 nolu safkan Yusuf Cengiz eşliğinde piste çıkacak. İyi koşmasını bekliyorum. 4 nolu safkan Sami Kaplan'la. Sonradan 8 nolu safkan burada Ahmet Hasan Bayar eşliğinde piste çıkacak. 11 kere start alıp birini kazandılar ama bir iyi bir kötü sonlarda baktığımız zaman Diyarbakır'da son işi gayet başarılı buldum. Birazcık seyrin yerinden fark idi ama pistte güzel göründü Ahmet Hasan Bayar'la. İkinciliği kimseye kaptırmadı. Başta da olsa ikincilikte kaldı. Yarın etkili koşacaktır ekürüsünün yardımıyla ve de bir nolu After Leon diyeceğiz. Sevgili dostlar, Yunus Çelikbaş eşliğinde piste çıkacak. 3, 4, 8 ve 1 olarak değerlendirdiğim bir koşu oldu. Evet, dördüncü koşu şartlı 3. Üçlü ganyanımız başlıyor. 4 yaş Araplar 1200 kum. 7 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada Banko ismimiz gelecek. O da Sami Kaplan eşliğinde piste çıkacak. 7 kardeşler olacak. Şanlıurfa'da şartlı 2 kazandı. 1300'de arkasından 2000'de yine kazandı. Son koşusunda Adana'ya gitti. Adana'da yine iyi koştu. İsa Akyoz'da güzel bir üçüncülük. Hızlı Mehmet Kuleger'in arkasına güzel bir üçüncülük elde etti. Yarın baktığım zaman mesafe kısa ama burada tabii ki King of John olsun, 4 nolu Safkan, 6 nolu Serokcan birazcık tempo vereceklerdir ama koşuya yarın kendisinden o da ön grupta kopmayarak koşuyu çevirecektir lehine ben diye düşünüyorum. Yarın benim 2 nolu 7 kardeşler Banko ismidir Sami Kaplan eşliğinde. 6 ve 4 nolu safkanları sizlere ikili bahis için önereceğim isimler olacak 4. koşuda. Evet, geçelim 5. koşu handikap 15 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre kum 6 safkanımız yer alacak. 2 ve 3 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, burada 2 nolu safkan Ferit Yardımcı'yla ekürler 1-2 adım öne aldım. Sonra 1 nolu Süper Son. Burada Mehmet Şakir'le 8'de 2 yaptılar. Bu aralar birazcık formsuz görünüyor ama 24 günlük de araya girdi. Yarın kendisine bu dinçlik yarışı yapıp lehine çevirebilir. Dikkat diyeceğim. Sonra 4 nolu safkan Necmi Altın'la ve de 5 nolu safkan'da ve bu kuponda esirgemeyeceğim sevgili dostlar. Yani buraya hemen hemen kapamış gibi olduk. Bir tek Altınoğlu safkan dışarıda bıraktık ama geçen de yani bir tane isim dışarıda bıraktık. O da geldi. Dilen arkadaşlar burayı kapatabilir. 2, 1, 4, 5 olarak değerlendirdiğim bir koşu oldu sevgili dostlar. Evet, geçelim son koşu. 6. koşu şartlı 19 bir mücadele. Dişilere mahsus bir koşu. 1200 kuma çıkacaklar. 12 isim yer alıyor. 1 ile Altınoğlu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, burada alternatif banko ismim gelecek. Aydilan, o da Ferit Yardımcı ile ilk defa buluştu. Diyarbakır'da yarış hayatına başladı bir 5. Sonra Şanlıurfa 1300'e mücadele etti. Yunus Çelikbaşı eşliğinde güzel bir üçüncülükte ayrıldı. Şimdi tekrar Diyarbakır'a dönen 4 nolu safkan alternatif bank olarak önereceğim ama burada tabii ki yanına yine kötü koşması durumunda Küçük Zeynep yaptığı son iki yarışında Şanlıurfa'da üst üste Güzel işlere imza attı. O da ilk defa Diyarbakır'a gelecek. Yusuf Cengiz de 3 nolu safkanı da yanına iliştirebilirsiniz. 4 Alternatif Bankom yanına bir isim 3 nolu Küçük Zeynep diyeceğim bu koşu için. Evet, Bursa'dan aktaracağım Diyarbakır kurgumda bu şekildeydi sevgili dostlar. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar gayen olsun. Allah'a ısmarladık.